Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün Ece ile beraber top oyunu oynuyoruz. Ben öğrenmeye çalışıyorum şu anda.
Yeni öğreniyor.
Nasıl yapacağız ya? Ya öldüm ya.
Abi bak şimdi altta, bak şimdi sana geliyor ya, kırmızı oluyor ya top.
Evet.
Sana yaklaştığında bir adım kala altta blok yazan şey tıklayacak. O topu karşı kaleye gönderecek. Sen de kırmızı renk oldu mu geliyorsun. Gel, kaç tane şeyin var senin? Yanda elmas seviyesi var.
Ya
1K 37 var.
biliyorum.
Senin kaç elmas var?
Benim sıfır elmas. Çünkü ben daha
Merak etme, biriktireceksin. Oyunda kalan. Mesela bak yukarıda daha fazla yazıyor. Ödüller yazıyor. Orada
Ya da lan ben kendimi aşağı atıyorum. Siz ne yaparsınız? Bir polise layık değil bu iş.
Ay asıl
Ben bir polise göre iş değil ya bu.
Böyle blok yapıp şöyle yapınca da blok yapınca
Parayı. Ya şuradaki yerleri nasıl yapacağım? Ücretsiz sandık nasıl açıyoruz?
Şeyle açıyorsun.
Ecin, ben nasıl topu vuracağımı bilmiyorum.
Alt bak top yaklaşıyor.
Kalkan mı?
Altta kalkan şeyini tıklayıp blok yazan yere tıklayınca olacak.
Başaramazsam ne olacak?
Başaramazsan bir şey olmaz. Aa, oradaki şey soru işareti yukarıda yapınca da şey geliyor. Sana kız geliyor mesela. Ay vur.
Vurdum.
Ay aferin.
Kaç kaç kaç. Kaçmam lazım. Ha, nasıl yaptım? Bir dakika, ben nasıl yaptım bunu?
Yetenekler
Oo. Gel lan buraya. 59 mu? Eğlenmemem lazım. Sen gel.
Ay. Ay ya niye öldüm ben? Ya ölmek bile suç ya. Ya nasıl olur ya? Niye de ben hiç çevirmedim?
Kendi aralarında oynuyorlar. Ben yokum.
Ben hiç bu oyundan bir şey anlamadım kesin. Çünkü bu hiç eğlenceli bir oyuna benzemedi. Ya. Arkadaşlar siz de buraya kadar video çekiyorsam lütfen kanalıma abone olup like atın ya da bildirimleri açın ya. Sizin sayenizde bir şeyler yapamıyorum.
Abi orada
Yani 4 abonem var. Birkaçları hiç abone olmuyor. Bak abone olursanız kanalımı kapatırım. Aynı zamanda bir daha açmam. Sonra da ben de buradan ayrılırım YouTube'dan.
ana zıplayacağım diye ben de öldüm.
Bakın evet, gördünüz mü? Like ve abone olup bildirim açmadığı sürece Ece kaybediyor işte. Ben de kaybediyorum. İşte bu yüzden.
Abi maymun gibi zıplıyor. Zıplayarak yanıma geliyor.
İşte bu yüzden like ve abone olun.
Abi bakın. Abi şöyle. Şöyle. Bakın dur olmadı.
İşte bu yüzden kanalıma abone olup like atın.
Böyle maymun gibi. Abi böyle maymun.
Danslarımı etmemi istiyorsanız kanalıma abone olup like atın. Lütfen. Batman için 3 saniye var. 3, 2, 1. İşte kanalıma abonesin.
Abi bir şey diyeceğim.
Aboneysen artık gidebiliriz. Şimdi Ece ne oldu?
Bir şey diyeceğim.
Efendim Ece.
Bizim dans eden kollar duvar balonlar çıkmadı yani. Biz böyle nasıl dans ediyoruz?
Aa ödüllü. Yok. Biliyorum.
Oyun bitmedi mi hala? Aa açılış iki kişi kaldı. Yok. Üç, yok iki kişi. Açılış iki kişiyle oluyor. Ya abi senin
Aa 40 elmasım oldu arkadaşlar.
bir K'da açabiliyorsun merak etme.
Arkadaşlar maymun gibi zıplıyormuşum. Nasıl yani?
Böyle durmadan yanında zıplıyorsun bak şimdi. Başın dur yerinde başın döndü. Maymun gibiyiz. Gel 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 gel. Gel abi oynayamazsın bak. Sen benim yanımda dur. Ya da gitme ya. Yoksa kafamız karışacak birbirimize gelir sonra. Savaş alanı diyorum ben.
Arkadaşlar arkadaşlar gidiyoruz.
Başlıyor. Başlıyor. Ha, bana gelecek.
Ne geldi? Gelsin.
Aa,
Aa! Aha. Bu turdan sonra arkadaşlar kapatmak zorundayım. Gelsin bir top. Lan bana gelmeyin. Bana bak.
Ben 15 dakika
Anladım. Yo.
Bir top bana geldi.
<laughs>
Aa, gördün beni.
Anacığım. Lan.
Aa, çok iyi lan, çok iyi.
Lan ne yaptım ben? Panikten ağlayacağım. Sen bu turda.
Panik olma, daha zor oynarsın.
Tamam.
Bak sana tamamen şans ver.
Lan bana at topu.
Sana
Aha attım.
vur.
Aa. Allah sana. Üstümde kırmızı yandığında mı topu atıyorum?
Evet. Böyle bir iki gıdım kala vuracaksın ki.
Allah sana. Gerizekalı.
Geliyor.
Al sana.
Vur. Vur.
Al sana lan.
Vur.
Arkadaş.
Öldün ya.
Ya buna adillik de mi?
Gel abi, videoyu bitirelim.
Ya arkadaşlar ben bunları bloklayacağım, merak etmeyin bu hile yapanları.
Atlayacaksın.
Ben bir arkadaşımdan belki izin isterim. Bunlar hak ettiğini ödeyecekler. Bir dahaki sefere hoşçakalın, bay bay. Hoşçakalın.